Show T V ekranlarına heyecan dolu yarışma programı Kuaförüm Sensin'e hoş geldiniz.
Kuaförüm sensin.
Geçtiğimiz hafta çok eğlenceli, bir o kadar da çekişmeli bir hafta olmuştu. Nuray ve Emel'e maalesef veda etmek zorunda kalırken Selami ve Tuğba haftanın birincisi olarak on bin lira para ödülünün sahibi olmuşlardı. Ee, bu haftanın da en az geçtiğimiz hafta kadar çekişmeli, hatta tartışmalı olacağını tahmin etmek hiç de zor değil. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor? Bakalım bu hafta kim birinci olacak? Hangi zorlu modeller bizlere eşlik edecek? Bakalım dördüncü takım kim olacak?
İmparator birazdan yargı dağıtacak hepinize.
Parayı ne yaptın? Çatır çutur yedin.
Çatır çutur yemedim kardeşim benim parayı. Bak parayı ne yaptım?
Elleriniz temiz mi?
Temiz temiz, şimdi sildim. Yani ne demek istiyorsunuz bana? Elimde pis bir yer mi gördün?
Boş konuşmak parayla olsa yemin ediyorum kredi çekersin.
Olsa olsa tavus kuşu olur. Şu saçlara baksana.
Ya bizi anlamaları için yani bizim gibi düşünmeleri lazım ama bizim gibi düşünemedikleri için bizi anlamıyorlar ama anlayacaklarını düşünüyorum. Nokta.
Alt yazı geçelim mi?
O zaman artık yarışmayı başlatabiliriz.
Yani şey, bunu yıkasak.
Al o zaman sen yıka.
Ferit kaç kere uyaracağım?
Niye demiyorsun? Niye?
Tamam, seni kaç kere uyaracağım?
Niye demiyorsun arkadaş bir şey diye?
Kaç kere uyaracağım seni?
Ama beni engelliyorsunuz ya.
Ya sizi engellemiyorum yani, sonuç olarak pis bir şey kafama sürülmesini istemiyorum.
Tertemiz.
Bunları bu şekilde atamaz. Bu şekilde atamaz.
Hiç temiz olduğunu düşünmüyorum. O zaman sizin temiz anlayışınız çok başka.
Birinci olan takım.
Rezalet. Mesleğimden soğudum ya.
E sen ne yaptın? sen de görümce topuzu yaptın.
Başka bir şey yok.
Sen ne yaptın yani?
Efendim?
Görümce topuzu yaptın. Sen ne yaptın yani?
Sen kimsin ya?
Bu nasıl bir topuz Allah aşkına?
Can yeteneksizsin, beceriksizsin. Rezalet. Anladın mı? Rezalet.
İki kirpiğim de yukarıda şu an gerçekten.
Kızın yüzü disko topu gibi parlıyor aynı.
Ben seni çok aleye almıyorum şu an zaten. Senin yaptığın yorumları da çok aleye almıyorum.
Okul müsameresine giden Pamuk Prenses gibi olmuşum.
Sizleri makyaj sanatçısı olarak görmüyorum. Sizi bir eğlence olarak görüyorum. Makyajınızı da hiç beğenmedim.
Yeni haftanın ilk gününde acaba kim birinci oldu?
Kuaförüm sensin.
Çok da bekletmeden dördüncü takımı davet etmek istiyorum. İsmihan Çetin ve Alev Işık geliyor.
Ben İsmihan Çetin, yirmi beş yaşındayım. Konya'da yaşıyorum. Kendime ait bir salonum var.
Ben Alev Işık, yarışmaya Konya'dan geldim. yirmi üç yaşındayım, on senedir bu işi yapıyorum. Yarışmayı kazanmaya geldim.
Bu yarışmaya kadının gücünü göstermeye ve ismimi altın harflerle yazdırmaya geldim. Stüdyoya patroniçe gelecek, yarışmada ben ne dersem o olacak.
Makyajda çok iddialıyım. Tek fırçayla güzelleştiremeyeceğim hiç kimse yok.
Kuaförüm Sensin'i hem kazanmaya hem de rakiplerimize ders vermeye geliyoruz.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da, herkes dönüp bana baksın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler, siz?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Konya'dan gelmişsiniz ta İstanbul'lara.
Evet.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben İsmihan Çetin, Konya'da yaşıyorum. yirmi beş yaşındayım. Ee, kuaförlük bizde aile mesleği.
Öyle mi?
Annem otuz beş yıldır kuaför, evet.
Anneniz.
Evet.
Harika.
Ee, kaç yıldır bu mesleği yaptığımı bilmiyorum çünkü hep kuaförde büyüdüm. Ee, üniversite mezunuyum. Yaklaşık sekiz yıldır salon işletmeciliği yapıyorum. Ee, Evet.
sekiz yıldır. Ee, kendi salonunuz mu?
Ee, son dört yıldır sadece kendime ait. Daha öncesinde annemle beraber işletiyorduk. Ee, güzel, butik, şık bir salonum var. Ee, Konya'da çok iyi bir yere ve çok iyi bir salona sahibim.
Harika.
Bir bakalım, bir Konyalı geçsin buradan dedik yani.
<laughs> Hadi bakalım, göreceğiz. Siz?
Ben Alev Işık, Konya'da yaşıyorum.
Hı hı.
on iki yaşında başladım bu mesleğe. dokuz on yıldır makyözlük yapıyorum.
Peki siz ne kadar süredir tanışıyorsunuz? Beraber çalışıyorsunuz o zaman.
Beraber çalışmıyoruz biz.
Çalışmıyorsunuz.
Hayır, ayrı salonlarda çalışıyoruz ama İsmihan'la bizim e, tanışmışlığımız, arkadaşlığımız var. Yaklaşık e, üç dört yıldır falan bir arkadaşlığımız var ama bir arkadaş aracılığıyla falan tanışmıştık biz. Daha öncesinde...
Ama bugün buraya o zaman hadi gel beraber gidelim diye geldiniz.
evet, Evet.
Güçlerimizi birleştirelim dedik.
Aa, Harika.
evet.
Harika. Peki buraya baktığınız zaman sizce hangi rakip sizi daha çok zorlar?
Hiçbiri.
O zaman bu özgüvenle ve bu e, heyecanla sizi masanıza alalım.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve bakalım bu hafta takımlara hangi modeller eşlik edecek?
Özge Hanım, modelleri çağırmadan ben bir arkadaşıma sarılabilir miyim?
Tabii ki, buyurun. Bir tanışıklık mı var?
Hoş geldin.
Bir dakika, siz tanışıyor musunuz?
Evet.
Şöyle gelir misiniz?
Bana aşıktı.
Lütfen. Ee, Sela, Selami gelir misin?
Bir dakika. ben boynuma atlayacak sandım, gönlümün efendisi gelmiş diye diyecek.
Selami ve... İsmihan ve Selami gelir misiniz şöyle bir? Madem bunu konuşalım. Nereden bu arkadaşlık?
Ee, İsmihan benim yakın dostum.
Şöyle geçin.
Nereden? Çünkü Konya'da ikamet etmiyor musunuz?
Ee, yok, Las Vegas'ta iş seyahatine gitmiştik.
Biraz öne alayım sizi.
Orada tanıştık.
Ne, nasıl?
<laughs> İş seyahatine gitmiştik. Las Vegas'ta tanıştık. Kuaför olarak da.
Şaka mı bu?
Yok yok şaka.
Las Vegas'ta tanıştınız yani.
Şaka şaka.
Konya'dan sonra.
Arkadaşım bana bir hayranlığı vardı. Daha sonra e, İla seni görmek istiyorum falan. Ben de sal- yeni salonun açılışını bir üç ay önce falan yaptım. Açılışıma geldi. Üç gün oradan ağırladım. E, işte beraber açılışı gerçekleştirdik. Orada üç gün güzel vakit geçirdik. Sonra gönderdim işte, bir daha görmek istemiyordum ama böyle bir şey oldu. <laughs>
Ya gelmiş geldiğinden bile haberim yok ya.
Evet, iki gündür buradayım bu arada.
E tamam ama şimdi karşılıklı ve e, çekişmeli bir yarışın içine girdiniz.
Teşekkürler.
Bakalım ne olacak?
Şimdi arkadaşlık başka,
İlk başta
Bir durdular.
iş başka yani.
Bu dostluk bozulmaz diye ümit ediyorum. Sizi yerlerinize alıyorum.
Geçen hafta modeli yok sevgiliyiz bilmem ne falan yapıp hileyle kazandın yarışı. Şimdi bir hile daha yapıyorsun. Getirmişsin arkadaşını rakip diye. Yok tanımıyorum falan. Şimdi böyle mi yeneceksin?
biz masa oyunlarını bilmiyoruz. Onlar senin oyuncağın.
Zaman gösterecek, hemen ön yargıda bulunma. Zaman gösterecek.
E geçen hafta modeliyle danslar etti, güzel sözler söyledi. Yüksek yüksek puanlar aldı. Şimdi rakip gelmiş.
Yani ben size puan versem ilk görüşte saçımı değil yani tırnağımı dokundurtmam.
Sana şöyle bakıyorum, seni ciddiye almam.
Beni zaten ciddiye alma.
İnsan yaptığı işi azıcık önemser ve giyinir bir şekilde, böyle yataktan kalktığı gibi gelmez.
Beni zaten ciddiye alma.
Teşekkür ederim. Sağ olun, ben de memnun oldum.
Peki ben sizin dostluğunuz bozulmaz ümit ediyorum bu hafta boyunca diyorum ve sizi yerlerinize al- alıyorum. İsmihan, Alev, hızlı bir ısınma oldu galiba.
Tutamadık kendimizi.
Nasıl? Nasıl?
Ya başta şu şey oldu yani biraz e, şuna sinirlendim.
Hı?
Selami ile biz çok yakın dostuz, evet.
Hı hı.
Ama bu bir yarışma programı. Kimseye haksızlık olsun istemeyiz. O ne onun karakterinde bu vardır, ne benim karakterimde bu vardır. Biz dışarıda dostuz ama burada hepimiz yarışmacıyız. O, o, o konuyu kapatalım
Göreceğiz.
Söz
ve ben ona çok sinirlendim.
Göreceğiz.
alabilir miyim?
Puanlamada göreceğiz.
Ha, tamam almayayım.
Görelim.
Göreceğiz.
Görelim.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.